TR Link 50 TL 2 gün önce. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte internette nasıl para kazanabiliriz onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar yani bu siteyi her zaman tanıtıyorum çünkü gerçekten de para aldığım bir sitedir. İlk önceden uygulama ise site ise onları kontrol ediyoruz. Parasını verirse hemen onların reklamını yapıyoruz arkadaşlar. Ama vermese yapmıyoruz tabii ki de. Çok uygulamalar çıkıyor ve çok uygulamalar da yapıyor. Gerçekten de parasını verdiği için bu videoyu çekiyorum ve kanıtlı olarak bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar sitenin linkini aşağı vermişim. En kolayca oraya siteye girebiliyorsunuz. Hemen şöyle geliyoruz. Bir TR linktir arkadaşlar. TR linki herkes biliyor ve herkes kullanıyor galiba. Bakın görmüş olduğunuz gibi size bir referans linki vermişim arkadaşlar. Böyle sağlam Ferhat falan referans linki var. Orada o linke tıklayıp oraya girin, daha çok para kazanabilirsiniz benim linkimden. Hemen şöyle ücretsiz kayıt ol diyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz kayıt olacaksınız. Olduktan sonra zaten para kazanmaya başlıyorsunuz. Peki bu para kazanmayı nasıl yapabiliriz? Hepsini detaylıca detaylıca sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sitenin linkini, sitenin içerisini hepsini sizlere göstereceğim. Sizler sıkılmadan ve videoyu atlatmadan lütfen izleyin. Çünkü videoyu bir yerden atlatırsanız her yeri çok, çok önemlidir. Bir yeri atlatırsanız, hile falan yaparsanız paranızı alamazsınız. Hemen şöyle ben kendi hesabıma giriş yapıyorum arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ben 2 gün önce paramı çektim 50 TL ve hala 2 gün olmuş 11 TL'm oldu arkadaşlar. Bakın toplam para çek diyorum. Toplam para kaç çekmişim ben? Para çek dedim. 581 TL çekmişim toplam para arkadaşlar. Yani çok değil yalnız sonuçta parasını verdiği bir sitedir. Yani toplam o parayı çekmişim arkadaşlar. Hemen şöyle geliyoruz. Peki bu sitede nasıl para kazanabiliyoruz? Arkadaşlar mesela herhangi bir link oluyor. Yani deme Instagram, YouTube falan herhangi bir link arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Bir link olsun. Hemen şöyle ben şöyle geliyorum. Mesela bir takipçi sitesi linkini yapalım. Takip Star diyelim ya. Her zaman onu yapıyoruz zaten. Hemen şöyle Takip Star'ın linkini kopyalıyorum. Ve TR linke geliyorum arkadaşlar. Mesela bir sitenin Instagram linkini, TikTok linkini, YouTube linkini kopyaladınız. Herhangi bir link arkadaşlar. Hemen şöyle buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra trafik kategorinizi seçin diyor. Orayı basıyorsunuz arkadaşlar ve diğer yapıyorsunuz. Bakın film, dizi, spor, futbol, oyun ve değerlendirme arkadaşlar. Diğerleri de var. Diğer yapıyoruz.
Ve kısalta basıyoruz. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi iLive bize verdi. Bu linki kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra YouTuber'lar daha çok kazanıyor. Yani mesela yorumlarda görüyorum. Abi sen daha çok bizden kazanıyorsunuz. Biz hiç tıklama falan almıyoruz. Arkadaşlar tamam, sizler de haklısınız. Bu sitede YouTuber'lar tek çok kazanabiliyor. Ama sizler de kazanabiliyorsunuz. Yani sonuçta 50 TL'nizi 100 TL'nizi cebe atıyorsunuz. Yani onu geçindirebiliyorsunuz. Kıyafet falan, yemek falan alabiliyorsunuz o parayla. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani ben sizler için bu videoları gösteriyorum. Yani mesela bu pandemi süreçte hiç kimse çalışmıyor. Onun için ben bunları gösteriyorum. 50 TL'de, 50 TL ise de ve 100 TL ise de o da değerlidir arkadaşlar. Hemen şöyle sizler linki paylaşıyorsunuz. Hemen şöyle onlar linke basacaklar arkadaşlar. Bastıktan sonra devam etmek için tıkla diyorlar. İşte bakın 5 saniye falan 4 saniye falan çıkıyor. Bu reklamlardan sizler para kazanıyorsunuz. Hemen şöyle linke git diyorlar ve geri tuşuna basıyorlar. Linke git diyorlar ve görmüş olduğunuz gibi izin ver diyorum ve görmüş olduğunuz gibi takip star'a geldi. O reklamdan para aldınız siz. Peki arkadaşlar yani diyeceksiniz biz bu linki nereden paylaşacağız ki YouTuber değiliz. Arkadaşlar bu link benim arkadaşlarım da kullanıyor. Ben onlara da gösterdim, bazıları tabii ki de. Onlara gösterdim ve onlar ne yapıyorlar? Onlar YouTuber'lar değil, tanınmış kişi falan değil. Onlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? WhatsApp'tan arkadaşlar, WhatsApp'tan herkese yolluyorlar. Mesela diyor takipçi arttırmak istiyorsan bu linke bas. Beni takip et, bu linke basarak beni takip et. Yani böyle şeyler uydurup o linke bastırmalarını istiyorlar. Onlar da linke basıyorlar. Tabii ki de üst üste basıyorlar. Bastıktan sonra onlar da para kazanabiliyorlar arkadaşlar. 200 tıklama falan alıyorlar. Yani sizler demeyin yapamayız arkadaşlar. Gerçekten deneyin. Yani deneyin yani. Sizler için söylüyorum, bu pandemi süreçte para almak çok zor. Bakın ben az önce bir tıklama aldığım için 23 tıklama oldu. Anlık ziyaretçi de benim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani gerçekten de burada para kazanabiliyorsunuz. Ve daha videomuz bitmedi çünkü daha içerisini falan göstereceğim sizlere. Parayı nasıl çekebiliyorsunuz. Parayı nasıl çekeriz. Linklerimiz nasıl. Hepsini şu an sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sol üst köşede 3 çizgi var. Ona basıyoruz. Bastıktan sonra linklere basıyoruz arkadaşlar. Ben de hala girmedim. Yalnız kontrol ediyorum. Videolarda tek gidiyorum ben. Hemen şöyle bunlar benim linkimdir. Bunlar önemli değil. Hemen şöyle raporlara basalım arkadaşlar. Bakalım bu da önemli değil arkadaşlar. Para çeki sona bırakalım. O çok önemlidir bizim için ama şu an para çeke basıyorum. Bir şey olmaz. Diğer yeri bizim için önemlidir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi ödendi ödendi diyor zaten. Paranız yatmazsa burada beklemekte falan diyorlar. Arkadaşlar bir de diğerini sizlere söyleyeceğim bir dakika. Etkinlik diyoruz.
Burada da boştur arkadaşlar. Sadece bunlar boştur. Sadece tek önemli yer referans ve bilgilerim arkadaşlar. Tabii ki de hesabınızı güvene alın. Bakın bazı arkadaşlarım güvene almamış YouTuber'lar. Güvene almamış hesapları gitmiş. Yani gitmiş derken sizler anlayın arkadaşlar. Sitemiz referans rolü yoluyla davet ettiğiniz kişinin kazancının 5 sistemi tarafında size ödenir. Yani ne diyor arkadaşlar? Ben linkimi size aşağıda vereceğim. Sizler çok kazandıkça %5'i, yani %5'i bana geliyor. Yani benimki de size geliyor. Yani böyle anlayın siz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim herkese de çok çok teşekkürlerimi yolluyorum. 1000 kişi falan bana üye olmuşlar. Yani bu linkimden kayıt olmuşlar. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çoktur yani, bakın görmüş olduğunuz gibi hala da gidiyor. Ve hala da gidiyor arkadaşlar. 20'den fazla gidiyor. Bu da tamamdır. Hemen şöyle bilgilerim arkadaşlar. Benim bilgilerim var. Aşağıya gittiğimde geliyorum. Hemen şöyle geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben Papara kullanıyorum. Papara neden? Çünkü parasını anında attığı için Papara kullandım. Bu Papara'yı bu site için aldım arkadaşlar. Bu Papara nedir? Papara kullanmak istiyorsanız, Papara nasıl kullanılır onu istiyorsanız kartlara basarak orayı görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Payeer arkadaşlar 20 TL anında ödüyor. Lotmayer arkadaşlar 30 TL anında ödüyor. Papara arkadaşlar 50 TL anında ödüyor. Banka havalesi Türkiye 100 TL anında ödemiyor. Her salı sizlere ödüyor arkadaşlar. Mesela bugün pazartesi, yarın salı, yarın yollayacaklar. Ne zaman yaparsanız salı günü paranızı atıyor arkadaşlar. Bu böyledir. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunları seçebiliyorsunuz. Ben Papara'yı kullanıyorum. Benim IBAN'ım da burada görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle diğeri de güvenlik arkadaşlar. Güvene de almanızı rica ediyorum. Çünkü hesaplarınızı artık güvene alın. Yani sizlere söylediğim gibi hesaplarınızı güvene alırsanız daha çok rahat para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de bu site parasını verdiği için bunu tanıttım arkadaşlar. Yani vermese ben hiç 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 ilgilenmem. Bir de ekran kaydedicini kapattım. Ben Papara'da hani paramı falan aldığımda sizlere onu gösterecektim. Ekran kaydımı kapattım. Sizlere şu an böyle göstereyim. Bakın. 2 gün önce arkadaşlar şöyle göstereyim, görünüyor mu bilmiyorum ama bakın. TR-Link 50 TL 2 gün önce çektim. Halen de var, burada çok parasını falan çektim. Gerçekten de parasını veren bir sitedir bu TR-Link. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen videom size yaramışsa ve size destek verdiysem lütfen sizler de bana destek vermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.